Ben başka yol bulamadım. Benimle gel demiş. Deva kızımızı birlikte büyütelim demiş. Ben dış kapının dış mandalıyım babacığım. Çok sevdim Canan'ı. Hem de çok. Ama bir kişinin sevdası iki kişiye yetmiyor babacığım. Ben düşündüm, en iyisi bu. Hem Deva kızım babasıyla büyüyecek artık. Canan'ın da gerçek bir ailesi olacak. Hem Murat da boşanmış karısından. Biz de sizden habersiz boşandık. Bu da kağıdıdır.
Otobüs kalkıyor efendim, geliyor musunuz?
Babacığım, Allah rızası için bir şey söylesen.
Ne diyeyim be Bilal? Ben çocuklarım daha iyi yaşasın diye hapse girmeyi göze aldım. Bu bana yapılır mıydı? Bana yardım edeceksin. Birlikte saklayacağız bunu herkesten.
Nasıl yapacağız?
Bir şeyler düşüneceğim. Ama şimdi değil. Şimdi aklım hiç çalışmıyor. Şimdilik böyle idare edeceksin Bilal. Birkaç gün içinde bir şeyler düşüneceğiz.
Tamamdır babacığım. Sağ ol.
Kimseye görünmek yok. Herkes seni Urfa'da bilecek. Önümüzdeki hafta çıkıp geleceksin. Biz Urfa'ya yerleşmeye karar verdik diyeceksin. Anladın mı?
E, inanırlar mı babacığım?
Sen karşılarına çıkıp söylersen tabii ki inanırlar. Ben de uygun bir zamanda Hafize ile Aslı'ya durumu açıklayacağım artık. Başka çaremiz yok Bilal.
Yani sen ne dersen, yani nasıl istersen öyle olsun babacığım.
Uf, yok kapalı, hala kapalı. Çıldıracağım vallahi.
Hafizeciğim otur Allah'ını seversen, başım döndü vallahi.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Çocuklardan bir haber var mı?
Ha, Bilal aradı beni. Sağ salim Urfa'ya varmışlar. İşten güçten başımı kaldırıp arayamadım seni.
Gördün mü işte? Bak boşuna merak ettin, telaşlandın.
Ama keşke ben de seslerini duyabilseydim çocukların. Arıyorum arıyorum hep kapalı.
Uzatma Hafize. Köye geçmişlerdir. Cep telefonu oradan doğru dürüst çekmez ki.
Aslıcığım kolay gelsin.
Ah, sağ ol.
Çıkarken muhasebeye uğramayı unutma, olur mu?
Niye, ne oldu ki?
Maaşını alacaksın.
Aa, cidden. Benim maaşım var değil mi? Teşekkür ederim.
<laughs> Rica ederim.
Babacığım günaydın.
Günaydın kızım. Hayrola?
Bunu sana getirdim. İlk maaşım.
Canım kızım benim. Çalıştın, emek verdin, uykusuz kaldın. Şimdi de kazandığın parayı kendin için harcayacaksın.
Ama...
Şşt, aması maması yok.
Peki. Sağ ol babacığım. Ha, bir de ben ablamları aradım bugün. Telefonları kapalıydı. Yani gittikleri yerde ev telefonu falan var mıdır arayayım?
Merak etme. Onlar fırsat bulunca arayacaklar. Ee, hadi bitmedi mi daha?
Bitmedi. Bir de bunlar var. Efe bugün dükkana gelecekmiş. Bunları alacakmış. O gelmeden hazırlarsın değil mi?
Tamam kızım, hazırlarım.
Ne gülüyorsun be? Allah Allah. İlk kez tango yapıyoruz.
Tamam canım, ben bir şey demedim. Yani abimden iyi yaptın kesin.
Bak hala gülüyor.
<laughs> Tamam tamam sustum ya. Ya Umut'un arkadaşı ne acayip bir kızdı ya yani. Vallahi dövecek diye korktum yani. Ama yine de oturduğu yerde senden daha iyi dans ettiği kesin.
Gel buraya be gel.
<laughs> Ay çapma. Aa. Dükkanın kapısı açık ya.
Konuyu değiştirme Efe.
Yo yo harbiden bak.
Aa, hakikaten açık kalmış.
Kamil amca mı içeride acaba?
Canım saçmalama ya. Babamın bu saatte burada ne işi var?
O zaman geriye bir tek seçenek kalıyor. Hırsız.
Efe, polisi arayalım hemen çabuk.
Dur ne polisi ya, ben hallederim.
Saçmalama Efe, gitmeyeceksin oraya. Ne alıyorsa alsın. Zaten bir şey yok içeride. İki dakika sonra çeker gider. Hadi gel gidelim ne olur.
Dur ben hallederim ya.
Efe gel buraya.
Gel.
Bilal abi.
Bilal abi. Ben bir şey duydum.
Ne diyorsun kızım gece gece?
Biraz önce manavda Bilal abiyi gördüm. Ablam Murat amca ile gitmiş. Doğru mu? Nasıl yapar bunu bize ya? Nasıl?
Ne hali varsa görsün. O adam iki güne kadar kapının önüne koyacak onu, o zaman görecek gününü.
Baba, sen nerede olduğunu biliyor musun?
Hayır. Bilmek de istemiyorum. Benim Canan diye bir kızım yok artık. Nereye?
Annemle konuşacağım.
Hayır. Sakın. Annen de bilmiyor. Ablanın kaçtığı bir duyulursa kimsenin yüzüne bakamayız. Herkese rezil oluruz. Gördüklerini, duyduklarını unutacaksın. Annen de bilmeyecek. Bir de o üzülmesin şimdi. Zaten yeteri kadar sıkıntımız var.
Hiçbir şey için üzme kendini demişti. Ben Deniz için söylüyor sanmıştım. Meğer buymuş. Nasıl yaptı bunu ya? Nasıl bırakıp gitti Bilal abiyi? Yeni bir hayat kurmuşlardı birlikte. Birlikte çalışıyorlardı. Deva'yı birlikte büyütüyorlardı.
Demek ki demek ki olmamış kuzum. Yapamamışlar beraber.
Olmadı deyip kaçmak var mı öyle?
Yani peki burada kalsaydı, yani sevmediği bir adamla yaşamaya devam etseydi daha mı iyiydi? Ha? Yani Deva'nın babasıyla birlikte olmak istemesinin nesi yanlış?
Efe, ya bilmiyormuş gibi konuşma. Ablamla Murat amcanın ilişkisi en başından beri yanlıştı. Ya bana bir tane doğru şey göstersene.
Deva?
O sayılmaz. Ya sen babamı duymadın tabii. Benim Canan diye bir kızım yok artık dedi. Annem duyarsa kahrından ölür. Of.
Ya Deniz'e haber versek mi acaba?
Yani nasıl haber vereceğiz ki? Ne adresini, ne telefonunu, hiçbir şeyini bilmiyoruz.
Doğru ya. Ah birader ah.
Annemin hiçbir şeyden haberi yok. Anlamıyorum babamı. Madem biliyor niye saklıyor annemden?
Üzmemek için söylememiştir Aslı'cığım.
İyi de öğrenmeyecek mi nasıl olsa?
Eh, orası da öyle.
Yok. Yani ben söyleyeceğim bir şekilde anneme. Nasıl bilmiyorum ama artık bir şeyleri saklamaktan çok yoruldum.
Aslı'cığım kendini nasıl iyi hissedeceksen öyle yap.
Nasıl yaptı bunu ya? Nasıl bırakıp gitti bizi?
Temelli gitmiş değil ki Canan abla. Yani ortalık biraz yatışsın, geri dönecektir.
Gelir değil mi?
Tabii gelir.
Su.
Hı.
Deniz'e nasıl ulaşabiliriz? Yani bir fikrin var mı?
Hayrola?
Yok yani. Haber vermek için.
Ee, vallahi ben e-mail attım birkaç tane ama cevap vermedi. İstersen bir de sen dene. Belki sana cevap verir.
Neyse. Ben artık çıkayım. Hem derse yetişeceğim. Ee, Su, benim telefonumu gördün mü ya?
Yo.
Allah Allah. Ya bir çaldırsana beni.
Tamam.